Eve gitme falan yok. Burada yatacaksınız.
Bir şans daha. Alperi.
Ablacığım. Niye varsın? Kur'an işleri bitti mi? Geldiniz mi eve? Dayımın orada mısın?
Topla. Alperi ona.
Anne.
Gel.
He. Mezarlığa gitmedin mi? Mezarlığa gitmedin mi?
Ne yapalım?
He, olsun.
Yatalım mı?
Evet.
Nerede yatacağız?
Orada.
Pasula.
Uygun mu?
He, aramışsın beni, geldim. Bugün pekmez yaptık. Bir sürü arayan var beni. Bir sürü bir sürü. Baktım sen de aradın.
Kullandı ama faul çıktı.
He, ne? Akşam kızdım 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 sana. Gittim bahçeye abla. Senin bu mucit işlerin beni deli edecek. Diktim patlıcanları, koydun üstlerine kabak şeyleri. Lahana yapraklarını. Lahana yaprakları yanınca yapıştı patlıcanların üstüne. İki tane patlıcan vardı çarpmış. Üç tane. La ilahe illallah ya Allah'ım ya Rabbim ya. Niye yengemin gelip duruyorlar mis gibi? Abla bir şey o gittik de çıktıklarım gel de görürsün. Dizdim onları ve bir sürü şey sıra yaptım. İki sıra, üç sıra. Hı. Diktim buraya bir biberle, biberlerim ne astı var ne üstü hiç yapmamışsın. Diktim buraya şeyler hiçbir şey güzel yapmamışsın. Bir de çekiştirik senden diye haklıyım ha, onu da bil. Vallahi billahi. Sonra bezelyeleri şey dikmedik diye.
Çıktı burada.
Yok olmamış. İki, üç tane patlıcan kaldı. Volarlar yürü yürü yürü. Ha volarların içinde nasıl büyüsün patlıcan?
Sevgi Uzun.
Gördüm onları, gördüm. Sen o aşağıya...
Olcay bir kez daha.
Ne oldu Zehra?
McCollum çıktı perde için.
Aşağıya pelleyip de niye gidiyordum oraya?
Olcay boş kaldı. Olcay 3 sayı kadış kaçtı. McCollum rebound mücadelesi.
Ha, şimdi yağmur yağdı. Diktim patlıcan, biber de diktim oraya. Yarın daha buraya dikeceğim.
Burada atış geçerli değil.
Orayı ıslatamadım. Biberleri sadece ıslattım. Aşağı yağmur yağdı ha, şimdi çok güzelcik yağdı. Ha şimdi yağayım bilmiyorum ama bir yerler ıslandı. Mesela çiçekleri ıslattım, ıslanmıştırlar.
Pasula da fena kalmadı onun savunmasında.
Hı hı.
Spanu topu oyuna sokuyor.
O dibinde fasulye dikti ama ocak değil ama.
Pasula. Kristinaki.
Bittiler, bittiler sıradan ektikleri.
Sol tarafa vurdu, atışı isabetli.
He, bittiler.
Robin Parks.
Maçtan önce dediğim gibi iki tane oyuncu
Yukarıdakiler zaten kaza sardı.
Olcay.
Arka gibi oradakileri dün ayıkladım.
Elif. McCollum ve Pasula'nın mücadelesi klasiğe devam ediyor içeride.
Narın yanındakileri. Ama senin bu mucit işlerin harika.
Alper Onar. Elif'ten McCollum'a
Üç tane patlıcan olur mu? Patlıcanları kirepişe giysin.
Olcay.
Verim yok, bir şey yok.
Süre azaldı.
Uğraş uğraş uğraş.
Olcay çembere gitti.
Mucit işler bir şey yok.
Kritik anda Olcay Çakır Turgut.
Hı.
Olmayı tutamaz bence.
Ey Allah'ım abla. Defne, yengem değil ki madem öyle defne yaprağı kırıp koysaydı oraya.
Şimdi Fasula geliyordu. Fasula. İki oyuncumuz kaldı. Şimdi oyun devam etti.
Değil bir dakika yenge. Lahana oraya eğer şey yapmasa üç tane geldi ya orada patlıcandan.
He.
Karşılık bulmadı.
Onlar da olmazmış.
He he.
Heh.
Onlar bir üstlerine etmese bir şey olmaz.
Üstlerini eritmesen hiçbir şey olmazdı. Bak. Heh.
Hani oğlum.
Hı hı. Hı hı. İsteği gitmek, isteği gitmek.
Avlopoulos.
Bırak geldi, Zehra geldi, isteği bırak gitmek.
Avlopoulos aldı, buldu. 3 faul yaptık. İkisi serbest atışı.
Hı hı.
Epey olmadı. Hiçbir şey olmaz. Paçam gibi dedim bırak. Abi.
Gelemediler arkadaşlar. Ne gün Nigar gideceğiydi. Dün de aradı beni, şimdi onu da arayacağım. Sıralar arayarım. Önce Allagan Zehra aradı.
İlk atışı isabetli.
Birisi pekmez sormuş ona.
Serbest atışlarda
Var mı size dedim. Biz 600'den satacağız. Ona pahalı gelir. İster alsın ister almaz. Zaten satmalık yok ya. Satacaksak da öyle satacak. Canım çıktı ya böyle leşim çıktı. Bütün kemiklerim acıyor şimdi.
Olcay.
Vallahi billahi satmaz satmaz sanki yemiyoruz biz.
Elif kaçırdı.
Zaten biz yiyoruz da fazla fazla birkaç tane
Oradan
Doğru.
satayım.
Niye niye?
Alper'e.
Niye anneannesi niye?
Evet yarın düğün var.
Kelona tekrar topla buluştu.
Akşam akşam tamam ablacığım.
McCollum içeride. Serbest atış Alper'e olmadı.
Akşam. Hadi görüşürüz yiyelim. Ha burada Kazım da makarnayla komposta yiyelim.
Rebound Yunanistan'da kaldı. Robin Parks. Boş kaldı şimdi Robin Parks.
Başka bir şey yesem şu an o kadar yorgunum ki başım ağrısa midem bulanır.
Elif geldi. En iyi yaptığı şey.
Hadi hoşça kal. Sevgilerle kal. Sağlıkla kal.
Yine savunmaya dönemedik burada.
Hoşça kal.
Yerleşimi yapamadık ve bomboş kaldı Robin Parks.
<laughs>